Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2017 incelemesi yapacağız. Gördüğünüz gibi bilgisayar incelemesini yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık geç çektim bu videoyu. Çıkalı 2 ay falan oldu. Arkadaşlar özür dilerim. İstersen şöyle bakalım. Futbol değişimi var. Efsane var. Şöyle düzenle var falan. Yani çok güzel bir oyun olmuşlar. Arkadaşlar buradan başarılar diliyorum Konami'ye. Şöyle online klasmanlara girebiliyor muyuz bakalım. Ne lütfen A ayağınızı da boş ver, girmeyelim. Maça bakalım arkadaşlar. Maç oyna diyelim. Gösteri maçı diyelim. Girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spor Toto Süper Lig TFF 1. Lig maçı yapalım. Arkadaşlar isterseniz. Adana Demirspor var. Bolu Spor, Bandırma Spor, Balıkesir Spor. Arkadaşlar rastgele seçeceğim. Hadi. Rastgele seçiyorum arkadaşlar. Bam. Bandırma Spor. Burası Bandırma Spor. Skybet neymiş ona bir bakalım. İkinci lig bu. Bunda seçtim. Bu da Beşiktaş de Malatya Spor olsun. Gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar Yazın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda o da yanında. Arkadaşlar böyle. Görüşmek üzere.
Bizim şu abicim.